Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım.
Ya Murat ondan sonra ama yirmi birinci birisini bir hesap açacağım.
Bugün dördüncü videomu çekiyorum. Evet arkadaşlar. <laughs>
Sonra bu bir efsane olacağım.
Onu sandık aç sen.
Öndeki çık, öne istiyorum. Öbür hesapta çıkmadı.
Git lan üye.
Ben Leon çıkan bir hesap var. Leon çıkardım.
Bonus sandık. Başlangıç haritası da açık kalsın da.
Ama telefonu baga sokmamız lazım.
Başlangıç haritasından bir şey de bakabiliriz.
İlk geldi ya, geç oluyor her zaman.
Envanteri kor abi.
Bir tıklayınca hemen tutuyor.
Hatta bekle baş, başlangıç.
Çarpıya basınca efsane kupada gözüne Böyle.
Sen bir git. Tamam. Evet arkadaşlar.
Dur, ben bunu bilirim.
Hızlı.
Ya sen ne bileceksin?
Şimdi şöyle.
Bekle su içip geliyorum, sen bunları gel. Murat iki maçta da birinci oluyor, yoksa döverim.
Tamam.
Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Peki bu niye burada? Seni birazcık şöyle alalım. Tamam.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun benim canım bebeğim? Sen ne yapıyorsun benim canım?
Yeni hesabım doymak.
Emre abiye yardım ediyorsun. Evet, aferin sana.
Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz görmüş olduğunuz gibi Minecraft'a geldik. Bonus sandığımızla geldik. Ama bonus sandığı arkadaşlar bir tane odun kıracağım. Diyeceğim şöyle hemen bir tane odun kıralım. Tamamdır. Kırdık mı? Geldi. Geldi. Tamamdır o zaman. Arkadaşlar bismillah. Ama ilk önce
Ya Murat öldü sandım.
meşaleleri kıracağım.
Bunlar ateş etmiyor.
Bunlar arkadaşlar envanterimde kalacak. Ya kalsın envanterimde abi, ben ne yapayım bunları?
Oğlumun arkamdan vur.
Sen siz envanterimde kalın abi. Odun kalsın. Odun kalsın abi. Odunun bir şey. Ve hala arkadaşlar açıyorum. Bismillah. Bak hatta da bekle, toprağa kazıp açacağım. Sinirlendim, gaza geldim. Tamamdır. Aç, dur bekle.
Lan.
Çok kötü. Çok çok kötü. Dur bekle, ben hemen o zaman kendime bir tane tahta kılıç yapacağım. Tahta baltam, tahta kazmam. Bekle şu, şunu bir kıralım.
Ben seni on yaptım. On
Al abi, bunu envanterini dolacak.
falan ya.
Dur, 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 dur.
Bir de bu bana ne yapmaz? Bir tane şey var.
Git abi.
Bir, iki, üç, dört.
Bir tane elma.
Tane şey var.
Oynama. Gel lan buraya. Ne kimdir lan benim yükümü çalmış?
Abi sandık ve somun balığı.
Ulan bak yıkarım burayı.
Somun balığı.
Ulan ben bu gece ölürüm.
Evet arkadaşlar.
Yok, yok, sen git, sen, sen, sen.
Evet, Murat çekebilirsen. Evet arkadaşlar. Bugün siz Minecraft oynamaya devam ediyoruz.
Bak yaptım. Sonunda.
Murat, ben arkadaşlar.
Murat sonunda.
Murat, ben video çekiyorum ve Minecraft oynuyorum. Ve evet arkadaşlar.
Başta da Brawl Stars'ta açtım aldım. Ya.
Ne satıyorum sen de bu dudan da Hasan mı?
Tüm karakterleri maxlandı.
Murat gel son bir maç. Birinci oldu burada.
Şimdi ikincisini de olacak.
Arkadaşlar çalışma masamızda hemen arkadaşlar ilk önce bir tane tahta kılıç yapmam lazım kendime.
Sonra sen bir numarasını yazmıyor muydu?
Tahta kılıç dedim.
Sonra.
Abi kılıcımız da olsun ya.
Eskiden birinci oldu, yukarıdan sen bir numarasın yazıyordu. Şimdi kazandın yazıyor. Ben yeni fark ettim.
Tahta kılıç abi.
Hatırlıyorsun eskiden yazıyordu sen bir numarasın.
Tahta kürek. Tahta kürek de mi yapsak? Yapak ya.
Şimdi kazandın yazıyor.
Gaza geldim abi, yapak.
Niye lan? Yani git gerekirse.
Gül, gül sana ne oldu?
Yavuz Baba.
O bunu pese elfa.
Öldü.
Meğersem içinden ben çıktı. Ben ama ama şu şahıslar onun sofrada var.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar oynamaya devam ediyoruz.
Murat gel oturalım.
Devam ediyoruz.
Nerede?
Ama
Geldi başıma.
Şimdi hemen arkadaşlar odunları kırmaya devam edelim.
yapamıyor da.
Bekle bakalım kaç tane odunumuz olmuş. Dört. İşte bu.
Ben
Odunları kıralım. Kır abi, kır kır kır.
Murat gel açıyorum.
Al dur dur
Ne?
Neyi açayım?
dur. İkinci hesap.
Bir saniye arkadaşlar ben geliyorum.
İlk bunu alacağım.
Şu odunları kırayım.
Taktik yapacağım. İlk bunu alacağım. Tamam mı?
Yeni bir hesaba.
Sonra böyle gezince Leon. Aa Leon çok güzelmiş arkadaşlar. Yol çok da seviyorum. Leon bir.
Leon, Leon çıkar hesabı sildi.
Yok hayır.
Tamam.
Lan bunlar ne? Yanlışlıkla boga tıkladık. F S geçelim.
Ya internetin geçelim.
Boga tıklayınca boga tıklayınca F S geçelim geliyor.
Evet arkadaşlar şuradan da odunları kıralım.
Leon'a tıkladım.
Bundan sonra arkadaşlar kendime bir tane ev yapacağım.
Leon'a tıkladım. Haritaya basın geldi. Tamam.
Gele gele altın mı geldi Brawl Stars?
Hadi. Hadi. Üçünden bir efsane.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar odun.
Git gel.
Odunu seçtim abi.
Niye
Ta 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 ta. Uy! altmış üç tahta. İşte bu ve altmış tane tahtımız oldu.
Lütfen.
Arkadaşlar bir tane bir tane şuradan bir tane koyup bir tane de kapı yapacağım. Oho.
Mek geldi, Mek, Tuana Mek geldi, Tuana Mek geldi.
Mek mek.
Tuana Mek geldi, yeni efsane. Tam bunu bağlıyoruz, tam bunu bağlıyoruz.
Mek mek.
Açın. Hadi bundan bir efsane daha gelsin.
Ben, ben yine yapacağım.
Hadi. Bundan ne geldi? Bir de böcek Mek geldi.
Böcek yan artık ne olacak? Bu hesabı da
Ya deme ya. Ne?
Bırak bir dur. Sus.
Böcek.
Evet arkadaşlar.
Lan kostümün adı böcek.
Kapıyı yaptık.
Ne? Sen benim.
Kapılar hazır.
o zaman bu hesabı sile sen kendi hesabını geç ya.
Yine
Abi somon balığını kıracağım. Abi somon balığını envanterimde kalsın.
Murat ne geldi niye?
Ben ne yapacağım somon balığını?
Tamam mı?
Yine hesabımızda bundan da artık ne
Ne Allah aşkına. Neyse arkadaşlar bekle patates de gitsin.
Bir sürü hesaplar farklı.
Ekmek kalır abi. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, kendi arkadaşlar kendime ufak bir ev yapacağım burada arkadaşlar. Ağaçların derinliklerinde güzel bir ev yapalım arkadaşlar kendimize.
Draco çıkardı, Draco çıkardı, Leon çıkardı.
Şöyle, şöyle küçük bir ev yapacağım.
Söyle dur ışıkı bir bastım.
Hop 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 hop.
Suda yüzüm bir bastım yemek.
Tamamdır arkadaşlar. Hemen yapalım, hop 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 hop.
Oha.
Hemen arkadaşlar yapalım.
Valla.
Dur bekle, şu ağacın yapraklarını kıralım. Dur bekle, bir de tam ağacın şu önünde olması ya. Hayır, çok kötü bir şans var. Bu ağaç nereden geldi Allah aşkına? Neyse tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, şimdi yapabiliriz.
Bu hesap.
Arkadaşlar ev küçük oldu. Yapabilecek bir şey yok. Şimdi
Bana dokuz on kupalarda yedi Leon olan hesaplar.
aga şeyim bitti. Tahtam bitti. Hemen odunları kıralım. Bir sürü odun kıracağım.
Hayatımda en fazla Tuana Shelly ve Melki.
İki.
Hatta bak beleş kostüm. Beleş. Mucit mi? Oha güzelmiş o. Yoga. Yani. Buradan da beleş bir balya alıyoruz.
Yeni hesabımızı görelim mi?
Bu hesapların istediğinde her gün oynayabilirsin.
otuz altı.
Ne zaman istersen. Tamam mı? Bu hesaplar için, bu hesaplar sana, sana feda olsun.
Tamamdır arkadaşlar, şunu tahta baltayla kıralım.
Leon, Meg. Ama Draco falan.
Ama ismini o büyük şu, oraya gir. İsmini şey yap, Durato.
Bize Draco'lu hesaplar lazım değil mi?
Evet, ben, benim kendi Durato hesabım.
Hem bu Draco çıkarsa o hesabı Supercell'e bağlayıp sana verebilirim. Draco'lu hesap.
Annemin telefonu ver bence.
Tamamdır arkadaşlar, başlasın ikinci yarı, bana ne?
Yani her
Annemin
Arkadaşlar evimi yapıp
yerden oynar.
annemin telefonundan istiyorum ben.
eşyaları dizip arkadaşlar bugünlük Minecraft videomu son vereceğim arkadaşlar.
Tamam. Bunlar yapsana.
Devam edeceğiz tabii ki de.
Tamam, şarjı dur.
Şöyle Minecraft videosunu boş bırakmayacağım abi. Hemen dizelim. Diz abi, dizi diz. E, yet.
Şarjı tutmasın sakın. Dikkatli oyna.
Hayır, tablet. Tablet gitti.
Dur haydi ben her bana şimdi hadi şu güçlerini toplayalım.
Abi buraya mı da mı koydum ya?
Toplayalım minnak olur. Zaten bizim olur. Başkası alırsa alırsın bak.
Oo, iki tane elektrik var.
Sandık.
İki tane.
Çalış. Sandık. Çalışma masası. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünlük Minecraft videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın, bay bay.
Güzel gündüz böyle benziyor. Bakın çocuğa nasıl kaçıyor.